Ya fundamental, I wanna run away. It's not secret who you look.
Şöyle şöyle bırakıyorum. Şuradan da beş Kasım e, bu nasıl iş demiş. Infoyu vermiş.
Serdar böyle vurma ne olursun. Serdar her şeyi yaparım.
Aa! Serdar aa!
Serdar insan değil. Ben gitmiyor oğlum. Tecavüz ediyorum.
Oo, yavaş yavaş Serdar.
Lan Serdar.
Aa!
Geriye geriye sana.
Serdar aa, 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 Serdar aa!
Kurban olayım.
Oh, ah, ah!
Yabancı değilim. Böyle vurma ne olursun.
Serdar! Serdar?
Canım dondurma çekiyor ama asla bulamıyorum.
Güzel. Ne olursun yavaş.
Ananı sikim hayat. Bizde dolap bile yok.
<laughs> Aman. Ah ulan abi.
Ee, kök.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Erdemciğim aramıza hoş geldin.
Çıkamazsın. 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 Kimse. Oğlum adam bak ya.
Bir tane muhabbet oğlum, bak kendi aranızda yine fısıltıdan espri yapıp bir şey gülüyorsunuz. Bak yakaladım. Ne yaptınız adam gibi söyleyin. Adam gibi söyleyin, orada neye güldüğünüzü söyleyin şerefsizler. Bana çabuk söyleyin. Bir şeye bak, kendi aranızda espri yapıyorsunuz. Bak yakaladım, chatte gördüm. Biri bak yemin ederim bir espri yaptı az önce. Allah da belamı versin. Arsa gökün arasında kalayım, biriniz bir espri yaptı, yakalayamadım. Bana adam gibi biri çabuk açıklama yapsın, okuyorum chat'e bakıyorum. Bana ne söyle. E, bu kodumun videosu devam etmiyor o zaman. Devam etmiyor babacığım. Başlatmıyorum. Kanal benim değil mi? Kanal benim değil mi? Ben o zaman ben de video başlatmıyorum. Haydi bakalım. Haydi bakalım Hodri Meydan. Bay bay. Tamam bay. Tamam. Ben de gidiyorum.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım kim kazanacak? Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ne oldu? Ee, buradan bir ders çıkartman gerekiyor. Buradan bir ders çıkartman gerekiyor. O da bugün. Ben bir espri varsa ortada anlat diyorsam anlatacaksın. O espriden geri kalmamam gerekiyor. Mimleri bilmem gerekiyor. Anladın mı? Ben yayıncıyım. He. Tamam gel anlat. He. Ne oldu lan? Jurox sos mu attı? Hosta mı geldi lan yoksa Jurox?
Jurox kardeşimiz bize host mu atmış? Cu'dan geldik. Hiçbir şey anlamadım videodan. Hiçbir şey anlamadım. Abi e, dur bir saniye. Heh, attı bir tanesi. Dur bakayım ne yazmış. Geceleri Ebonivon izlerim. Sabah kalkarım Ebonivon izlerim. Uzaklarda gördüğümde Ebonivon izlerim. Ama nasıl izlerdim diye soracak olursan otuz bir çekerim öyle izlerim. Ebo abi bir kere götümden sikmedin.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Ya siktir git salaksın. <laughs> Ne kadar komik. <laughs> Hadi buna gülelim. Sabah akşam gülerim buna hadi. Ne dediniz bu işe? E, bu espri çok güzel be. Burası çok komelli. Burası, burası güzel espri. Buna, buna çok güldüm.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnan.
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu?
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun.
Fenerbahçe. Mesut Özil.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Ananı sikeyim. Bu nasıl bir ortam böyle? Kanka çok iyi. Bu mizahları yapan kim bilmiyorum ama çok iyi yapmış. Yemin ediyorum eline koluna sağlık kardeşim benim ya. Oh gözlerim yaşardı, Allah kahretmesin. Çok çok uzun aradan sonra var ya harbiden iyi güldüm.
Dakika yetmiş beş.
Ananı avradını.
Merhaba. Evet sen. İyisin. Sağ ol.
ما كنا إلا شيخ انقصت يدينا.
Kepçeyle. Yık oğlum. Yık lan. Ne lan on bin o on bin on beş bin lira mı? Yık oğlum gel lan buraya.
<laughs>
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Anladın mı? Yakala onu. Onu yakala. E, pek gülmedim. Pek gülmedim.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Pek komik değildi yani, pek gülmedim.
Isn't it obvious? That's Optimus Prime's butthole.
Oğlum el kadar çocuğu neden korkutuyorsunuz?
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre eh, posso fare tutto le caso in campo. Eh?
Güzel. <laughs> Ee, ye. Ye rakun ye. Rakun acıkma, rakun yesin. Daha çok yesin, kimse kalmasın piyasada.
Birbirinden habersiz. Ayrı ayrı.
Dedim size. Her neyse ya şunu Hasan.
Don't flirt with him. I'm not going to.
Ben gülmedim. Ben gülmedim, ben gülmedim. Abi bir şey söyleyeceğim. Çok merak ediyorum. Gündelik hayatınızda şunu bir, ta- bir kasıntı insanları seviyor musunuz yani böyle kasılarak böyle gergin duran, samimi olmayan? Çünkü bazı insanların öyle fantazileri varmış. Böyle kasıntı insanlar inanılmaz derecede seven bir kitle varmış. Yani var mı içinizde böyle gerçekten? Ya benim bir tane kasıntı arkadaşım olsun, onunla birlikte bir makara için. Abi böyle ortamda böyle bir- abi çok yani gergin değil mi böyle ortam? Yani nasıl durabiliyorsunuz? Ben ya bilmiyorum, ben yapamıyorum ya. Yine sarmıyor chat. Bu arada yorumlarınızı merak ettiriyorsanız da YouTube'un altında sağında solunda bir yerlerde yorumlarda fikrinizi belirtirsiniz. Bu cevap soru için teşekkürler. Devam. Abi sen rahatsız mısın? Yok. Ya, ya, ya gayet iyiyim.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Ben fatura ödeyeceğim.
Rahatsızım evet. Ben rahatsızım zaten.
Ben bakarım.
Zaten rahatsız olduğumu söyledim size daha önceden.
Yemek geldi herhalde.
Siz şaka mı zannediyorsunuz?
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Furkan abi yeter.
<laughs>
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Kanka bak harbiden benim lisede bir arkadaşım vardı Furkan. Allah da belasını vermesin.
Bunun bir tane flörtü var. Flört diyor ki günün birinde gel diyor bizde kal. Bizim lavuk da bunun flört olduğu için, takılmalık bir kız arkadaşı olduğu için anlatıyor mevzuları işte gittik eğlendik falan bilmem ne falan anlatıyor. Ya kanka ya nasıl insanlarsınız ya, duvardan duvara vurmuş amına koyayım yani yaparken, anladın mı? O malum mevzu yaparken duvardan duvara vurmuş yani. Bir de mesajlarda diğer duvarı niye vurmadın diye infolar var yani böyle WhatsApp konuşmalarında böyle <laughs> nasıl hoşuna, bir de anlatıyor böyle, nasıl hoşuna gidiyor.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmam.
Öyle böyle olacağım. Bu ortamlarda böyle olacak. İnsanlar bunu seviyor falan diyor böyle lavuğa bak yani böyle. Artık gaddiyere çıkartmış pezevenk. Yani Olympus tanrısının bir üst dağında bu pezevengin dağı var yani. Oralara kadar getirmiş. Ya anasını satayım ya. Nasıl insanlarsınız be birader. Başa sar duymadım. E, aman koyayım sesi aç o zaman ya. Duymadım diyor ya baba. Pe pek eğlenemedim. E, e, pe pek sarmadı, pek sarmadı. Bir daha anlat, bir daha anlat. Bir daha anlat.
Number one bullshit guy.
Number one bullshit guy.
Hey Mom. Yeah. What has one hundred forty-eight teeth and holding back a monster? What? My zipper.
I am fucking crazy.
Don't need it.
Ready, boy?
<clears throat> Ya ne yapıyorsun?
Yetiştim. Bakın Hüseyin abi gelmiş. Bir simit vermeden olur mu? Hadi bismillah.
Çaycı Hüseyin abinin ölüm haberi yine geldi mi? <laughs> Dur bakayım kaçıncı ay oldu? on yedi sıfır beş beş Kasım'dayız. Bu adam bak bir senede iki senede bir kere bir ölüm haberi çıkmadıysa bu piyasada nefes alınmaz yani. Ee, Ankara taraflarında deniz ölmüş diyorlar, doğru ya. Ee, vallahi Allah rahmet eylesin. Oğlum yapmayın bunu bak, şakası bile kötü. Şakası bile kötü biraderim, yapmayın artık. Yapmayın bunu. Maazallah günün birinde tövbe Allah'ım göstermesin. Çok da sevdiğim bir aktördür. İzlerim yani oynadığı çoğu şeyi de. Ha bir gün adam gerçekten tövbe tövbe tekrar vefat etsin. Yani hiç şaka olmayacak ya, komik olmayacak yani. O yüzden yapmayalım bunu artık. Bunun artık durması gerekiyor. Çünkü artık mizah da bununla birlikte şekilleniyor. Bu dursun adam. Tabii canım, durması gerekiyor çok.
Bunu okur musun? Okurum. Zürafa, ayı.
<laughs> Antilop amına koyayım. <laughs> Çıkmıyor. Çıkmıyorum.
Ya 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 birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen ah, sen salaksın. Yeah. Sen bildiğin malsın. Sen tam bir salaksın. Sen malsın. Sen salaksın.
Oh.
Sen malsın. Ya?
Prime two point zero Karambit.
Of yapmışlar lan. Ananı avradını harbiden uğraşmış yapmışlar lan okula. Tertemiz.
Sedat Peker arıyor dede.
Ver lan soğan. Ne karıştırıyorsun lan ortalığı çakal?
<laughs> Bu çok iyiymiş. Ben deyip gülerken ben de gülüyorum.
İnanılmaz şanslıyım yani.
<clears throat>
Harbiden.
Bir şey söyleyeyim. Oğlum seni çok seviyor. Bir saniye çağırıyorum.
Ben gülmedim.
Ali! Gel bak Taner Taner.
Ali gel, annem bana verecek. Ali gel.
Bu ne diyor oğlum? Ne diyor bu? Ne anlatıyor bu? Alo. Alo. Ne diyor oğlum bu? Manyak. Oğlum bu harbiden manyak bu arada ya. Bu gerçekten manyak ya.
Allah belanı vermesin. Ödümü kopardın.
Zort.
Rezil oldum beş kişinin arasında.
Efendim anneciğim. İyidir anneciğim, yayındayım. Sen ne yapıyorsun gülüm benim? E, açtım anneciğim. Açtım bugün beş Kasım ya anneciğim. beş Kasım'a kadar açmayacağım dedim. Açtım bugün anneciğim. He söyle gülüm. No. Ha anne. Hı. Heh. Tam tamamdır anneciğim. Tamamdır. Tamamdır anneciğim. Tamam anne. Bay bay. Yemedim bir şeyler anne. Hadi öptüm. Bir şey yaparım. Tamamdır anneciğim. Tamamdır anneciğim. Yo yo iyiyim iyiyim, bir sıkıntı yok anne. Hadi.
Of. <clears throat> Devam.
Ve amına kodumunun piçleri. Sizin de ananız bacınız var. Size yapsalar hoşunuza gider mi? Amına kodumun götleri.
Stranger.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Tarafı bırak X Kral T R gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak Nijer dön karambole haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Oğlum o nasıl bir biceps ya Bilal.
Muslim like you.
Another Arab gay.
I'm a Muslim like you.
Wallahi al-azim you are gay.
Don't say this to me.
Wallahi you are gay. Wallahi you are gay.
We do not care.
Yeah. Aha.
Look, I like my Red I cello, light skin, yellow, iced out, hello.
Güzel ya bu. Bir anda başlıyor ya. Oh. Serdar! Çok güzel olmuş video. Çok çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık lan senin. Oğlum helal olsun lan.
Parodi.